Hikmet Genç burada stüdyomuza konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sokakta şimdi Gezi olaylarının ölüm yıl dönümü var. Önce tabii Berkin Elvan'ın ölüm yıl dönümü dendi. Tam ona tekabül etmiyor aslında. Berkin Elvan'ın hani tıbben ölümü tabii daha yeni. Ama işte ölüm yıl dönümü diye Gezi'nin seneyi devriyesini aslında söylüyorlar.
Evet.
O var. Soma olaylarını da protesto edeceğiz dediler. Ve sonra önce birdi Uğur Kurt Cemevi'nin bahçesinde. Ardından dün gece bir kişi daha hayatını kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Böyle gergin bir dönemden geçiyor İstanbul, ne diyorsunuz?
Evet. Yani şimdi önümüzde tabii bir Cumhurbaşkanlığı seçim süreci var. Artı Gezi olaylarında bir seneyi devreye meselesi var. Artı bir de başımıza gelen böyle bir Soma faciası var. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman hakikaten gergin bir ortam, gergin bir tablo, gergin bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Şimdi tabii ki ölen insanların üzerinden ajitasyon yapmak, onların üzerinden, onların acıları üzerinde tepinmek, onların acıları üzerinden olması gerekenin dışında insan vicdanı, insani noktaya çıkıp da bunu siyasi zeminde tartışmak, siyasi dökmek, bunlar hakikaten hakikaten kabul edilecek şeyler değil. Ya bir defa insanlık adına doğru şeyler değil. Şimdi bu Ok Meydanı'ndaki olaylar da çok taze bir gelişme. Tabii ki birileri sürekli kaşıyor. Biz Gezi olayları sürecinde bunu söylemiştik zaten. Yani bu sadece Türkiye'deki bir grubun, bir grupların veyahut da bir kesimin bir isyanı veyahut kalkışması değil. Türkiye içerisinde ve dışarıda olan bir takım dinamiklerin Türkiye'deki bazı grupları içerideki huzuru bozmak, Türkiye'nin istikrarını bozmak adına provoke ettiği bir olaydır, bir durumdur diye bunu defaatle aylarca anlattık durduk. Şimdi Ok Meydanı'ndaki mesele çok taze bir mesele. Henüz zaten anladığım kadarıyla o ölen vatandaşın da, ilk vurulan vatandaşın da kimin kurşunundan öldüğü veya sekti mi öldüğü mü belli değil. Zaten zannedersem 20 tane polisin de silahları alınmış durumda. Onlar balistik incelemeye girecekler ki balistik inceleme neticeyi net olarak verir. Kaçma şansınız yok. Şimdi her ne olursa olsun Türkiye'de şu anda yani bu süreç içerisinde insanları sokağa döküp insanların işte daha önceki yaşanan acılardan henüz Soma faciasında yaşanan acılarına kadar onların üzerinden bir çıkar elde etme. Artık bu nedir bu? Artık şu olaylar, artık her şeyi biz geziye dönüştürme gibi bir refleks geliştirdik. Yani her olayda muhakkak insanlar sokağa çıkacak, protesto, tabii ki protesto hakkı var. İnsanlar protesto etmesinler, gösteri yapmasınlar demiyorum.
Diyemezsin.
Ama bakın bunun da artık öyle bir şey oldu ki söylemekten de artık Dilimizde tüy bitti. Yani insanların protesto hakkını kullanırken bir acının üzerinde tepinerek, artı ellerinizde bir takım işte bilyalarla suratınızı kapatarak, efendim barikat kurarak, taşları parçalayarak bu şekilde protesto yapmak diye bir şey insanlık adına kabul edilecek bir şey değil. Yani bunun demokrasiyle, eylem hakkıyla, ifade özgürlüğüyle bir alakası yok. Benim en sıkıldığım nokta da zaten bu. Bir örneklerini veriyoruz defaatle. Diyorlar ki işte bu en son Elvin Berkan meselesinde mesela şeyde Kadıköy tarafında bir olay oldu. Ok Meydanı'nda gene olay oldu. O olaylarda insanlar dediler ki efendim polis gelmesin. Efendim oraya polis yürümesin. İşte biz birbirimize bırakın, biz zaten barışçı bir şekilde yürürüz. Fakat bunlar da olmuyor. Böyle bir şey de yok. Dünyanın hiçbir yerinde yüzlerce, binlerce insanın bir araya geldiği yerde güvenlik açısından orada ülkenin kurumları, işte polisi, askeri, her neyse oraya tedbir almaya gider. Yani şundan da kaçınalım artık lütfen. İnsanımıza yazık. Yani polisin orada olmaması diye bir şey söz konusu olamaz. O kadar grup insanın eylem yaparken veyahut da bir yürüyüş yaparken her ülkede olduğu gibi bizde de aynı şekilde polis korumasında veyahut da kontrolünde eylemler yapılabilir. Ve eğer siz de oturup da tabii ki buradaki insanların acılarını paylaşarak söylüyorum. Çünkü acılar paylaşılarak hafifletilir. Ama burada derseniz ki ben eylemi yaparken, anarken bu arada yani
Bak mesela Mahmut Esenceli diyor ki yüzü kapalı eylem yapmak suç olmalı diyor mesela.
kesinlikle olmalıdır. Dünyanın her tarafında var zaten bu.
Bunu yasaya sokmalı.
Yani niye yüzün kapalı eylem yapıyorsun?
Yüzü kapalı olarak eylem yapanlar <coughs> suç işlediklerinde kasıt unsuru dikkate alınmalı.
Evet.
El yapım bombayla ölen şahıs ve yaralanan polisler hakkında da medya yeterince duyarlı mı diye soruyorlar.
Bakın bunları üst üste koyduğunuz zaman bunun tartışacak bir tarafı yok. Yüzünüzü kapattığınız zaman bu kimliğinizi gizleme meselesidir. O maskenin altında her şeyi yapabilirsiniz. Bu bir tehlikeli şeydir. O yüzden yüz kapama bir suçtur. Artı bakın molotof atmak veyahut da taş atmak, sapan kullanmak. Bunlar eylemci, yani bu protesto tarzı, eylem tarzı olamaz. Protesto eylem tarzı bir takım absürt bir takım şeylerle yenilikler bularak işte efendim kıyafetlerinizle bir takım simgelerle anlatabilirsiniz, yürüyebilirsiniz, bağıra çağırabilirsiniz. Hatta isterseniz hakarete kadar giden bir takım sloganlarla da yürüyebilirsiniz. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama olayı şiddete döktüğünüz zaman siz bunun karşısında diyemezsiniz ki yani arkadaş ben tabii ki tepki gösteriyorum. Bu bir insani tepkidir. O yüzden de ben tepkimi bu şekilde gösteriyorum diye bir hakkınız yok. Hiçbir yerde yok. Ne Türkiye'de olabilir, ne Avrupa'da olabilir, ne dünyanın en demokratik ülkesi sayılan bir bölgede böyle bir şey olabilir. Bir de bunu atlayalım. Ve sürekli de aynı yerden yani sokağa çıkıp sokakta devletin nedir o emniyet birimleriyle tartışmak, onlarla kavga etmek, onlarla birbirine girmek ile bir hak elde edilmez. Edemezsiniz. Ve sonuçta da bu tür acılar yaşanır. Bu dünkü olaylarda bu iki kişi vefat etti sonuçta. İkinci can kaybı da yaşadık. Allah rahmet eylesin. Ve aynı zamanda birçok polis de yaralandı. İnsanlar şunu görmesi lazım. Yani bu polisler, bu eylemciler Hepsi bizim insanımız. Eylemci de bizim insanımız. Oradaki insan da bunu fark etmez. Alevi, Kürt, Türk, Laz, Çerkez, Sünni hiç fark eden bir şey yok. Onlar bu insanın, bu memleketin insanları. Ve dünyada yeryüzündeki en kutsal şey insan hayatıdır. Eylemcinin insan hayatı, polisimizin eylemcinin hayatı, polisin hayatı ve halkımızın, vatandaşımızın hayatı bizim için en önemli şeydir. O yüzden birbirimizi kırıp dökmeden, birbirimizi yemeden protesto hakkı şeyi kullanırsın. Fakat bu olayların üzerinden ben acaba nasıl, çünkü ben şunu merak ediyorum. Aslında şöyle bir soru sormak lazım. Yani niye oturup da bir acının, bir cenazenin üzerinden çatışmaya girme ihtiyacı hisseden insan? Niye? Amaç ne olabilir? Yani bir acı yaşanıyorsa bu acıyı kalabalıkla yaşayalım.
Yaşayalım, hep beraber yaşayalım yani.
Ama niye mesela oraya acıyı yaşamak giderken yanınıza suratınızı kapatacak bir mendil veyahut da yanınıza molotof hazırlayacak malzemeler, yanınıza bilmem taş alacak, bunları niye yaparsınız? Bundan kimsenin kazancı yok. Ben her zaman söylüyorum. Gezi olaylarında da söylemiştim. Dedim ki yani siz birilerine bir zarar vermek veyahut da bir takım grupların veyahut da bir takım güçlerin emrinde kullanılacak bir insan malzemesiyseniz ve bundan bir hedef, bir çıkar elde ediyorsanız veyahut da buradan bir kazançla ben burada Türkiye'de bazı şey değişeceğini zannediyorsanız büyük bir yanılgı içerisindesiniz. Çünkü bu Türkiye'de, bu ülkede hepimiz klasik olarak söyleyeyim, hepimiz bir geminin içerisindeyiz. Ok Meydanı da bizim, Şırnak da bizim, Taksim de bizim, İzmir de bizim, Hatay da bizim, her taraf bizim. Her tarafta aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak geziyoruz.
Alevi de bizim, Kürt de bizim.
Alevi de bizim, Kürt de bizim.
Onu şimdi bir şey söyleyelim o zaman.
Yani bu yeni bir halk ithal edemeyiz. Bunların da beğenmediklerimizi ihraç edemeyiz.
Yani şöyle bir sıkıntı var.
Yaşamak zorundayız.
Zor ama bir yerden bizim özellikle çözüm sürecinde kat ettiğimiz bu güzel mesafeyi den rahatsız olan bazı çevreler bize yeni sorunlar ihraç etmeye çalışıyorlar.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Ve ben mesela hani çok açık söylemek gerekirse tabii Gezi kalkışması sürecinde hayatını kaybeden göstericilerin neredeyse tamamı, galiba tamamı Aleviydi.
Tamamına yakını tamamı, evet, evet, evet.
Tamamı Aleviydi. İşte Berkin Elvan da galiba Aleviydi.
Evet, Alevi kökenli bir vatandaşımız.
Alevi kökenli bir vatandaşımızdı.
Evet.
Şimdi burada Cemevi'nin bahçesinde bir genç kardeşimizin hayatını kaybettiği bu hadise birilerinin sistemli olarak bu meseleye çalıştığı gibi bir hissi bende uyandırdı. Yani hatta risk almayalım diye doğrudan Cemevi'nin bahçesinden birini hedef seçmişler gibi bir hisse kapıldım ben.
Ya yani bu böyle bu hisse kapılmak kelimesi çok hafif, yani çok mütevazi bir his.
Ha, yani sokakta bir eylemciye, göstericiye falan filan değil de Cemevi'nin bahçesindeyse %99 Alevidir denmiş.
Yani bu belli. Bu belli. Belli. Tabii. Tabii tabii. Kaşınan. Evet, bravo. Yani belli bu.
Sivas Hafikli yani şimdi orada bir gizli el, yani bir gizli el bu, hani buna Alman BND midir?
Ya Reyhanlı olaylarından itibaren başlayan tabii tabii.
Başka bir yabancı gizli servisin içinde bir fraksiyon mudur?
Kim ise.
Bir kol mudur?
Hı hı.
Bir gizli servisin içinde bir Bir güç müdür? Türkiye içerisinden bir güç müdür? Bilmiyorum ama yani birisi cemevi'nin bahçesinden birini hedeflemiş gibi görünüyor.
Hedeflemiş. Şimdi hepsini üst, bakın komple teorisi üretmeyelim ama o hisse kapıldım lafının altını dolduralım. Yani aslında hisse kapıldım ifadesini çok hafif olduğunu şu açıdan söylemek istiyorum. Yani üst üste koyduğunuz zaman hepsini, Gezi olaylarındaki yaşananlar, acılar, orada hayatını kaybeden gene sevgili vatandaşlarımız, canımız, canımız o kurbanlar. Artı bunun gerisinde tabii ilerisinde ve gerisindeki diğer işte Reyhanlı olayları. Artı şu anda gene Gezi olaylarına yaklaşırken, sene devriyesiyken şu yaşanan en sonki manzara artı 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 koyduğunuz zaman, yani bunu şunu söylemekten imtina etmiyorum. Diyorum ki evet, Türkiye'de bir Sünni Alevi çatışması, körüklemesi uzun süreden beri var. Bu çatışmayı sağlayabilmek için bir takım güçler, bir takımı da geçtim artık. O belli güçler derken Türkiye'yi yönetmek isteyen ve Türkiye'nin şu andaki mevcut statüsünden rahatsız olan, hem bunu yurt dışı ayağı olan ve içeride de yapılanmış olan o güçler bunu kaşıyor ve bunu yapmaya çalışıyor. Ama deminki lafını şöyle bağlayayım en son olarak. Yani bu hepimiz aynı gemideyiz.
Bak mesela Sabri Bey diyor ki haftalardır Recep Tayyip Erdoğan Almanya'ya gelecek diye Almanya'daki aşırı terörist derneklere destek verenler olayları kaşıyanlar olabilir diyor mesela.
Bakın kazancınız ne? Ben onu soruyorum. İnsanların ne tür bir kazancı olabilir? Yani eğer hakikaten biz hepimiz eğer aynı geminin içerisindeysek, siz bu gemi batsın diye yapabileceğiniz, çünkü kolun belli mesafesi var, kazmanın da belli vuruş gücü var. Diyorsunuz ki ben bu gemiyi batırayım. Yeter ki şu iktidardan kurtulayım. Yeter ki şunlardan kurtulayım. İktidar meselesi de değil. Veyahut da şu insanlar ölsünler.
Bizim şu anda savcılarımızın şeyiyle buyurun.
O kazma derken o örneğin bitireyim. O el boyu vurduğunuz yer size en yakın olan yerdir.
Doğru.
En yakın yerdir. Eğer onu batırırsanız önce siz gideceksiniz. Tabii. Arkasından ötekiler gidecek.
Tabii tabii.
Ama kime zarar vereceksiniz? Hem sen ne biz aynı gemideyiz ve aynı gemide olmak zorundayız. Yani bu gemi öyle bir seyir halinde bir gemi ki bu ülke. Yani bu gemiden başka gemiye transfer yok. Aynı geminin içerisindeki insanlar hangi amaçla olursa olsun. Ya ben artık bütün toplumun bütün gruplarıyla empati yapmaya çalışıyorum. Her türlü diyorum ki ben bu görüşüm var, siyasi görüşüm var. Bu adam da benim karşıt görüşüm. Ama artık ben bu adamla sözlü fikir çatışması dışında hiçbir çatışmaya girmek istemiyorum. Çünkü ben bu ülke bizden belli bir yaşa gelmiş insanlarız. Ama bizden sonraki bir nesil var. Ben öldüğüm bu topraklara gömüleceğim. Benim vatanım burası ve bu ülkenin geleceği benim için önemli. Her vatandaşın bunu düşünmesi lazım. Yani bu ülkenin geleceği hepimiz için önemliyse bu ülkeyi yıkacak, bu ülkeyi yakacak, insanları acılara boğacak her türlü hareketten kaçınmamız gerekiyor. Ben böyle bütün siyasi partilerin de bu tür toparlayıcı sözlerle bu süreci geçirmelerini temenni ediyorum. Ama lütfen şu da önemli. Eğer şunu demeyin, lütfen kimse demesin. Ya arkadaş polis böyle yapıyor, asker böyle yapıyor, devlet bu hale geldi. İşte efendim bizim üzerimize şöyle baskılar var, mahalle baskısı var, ölüyoruz, bitiyoruz demeyin. İnsanlar ellerini vicdanlarına koysunlar. Bunu 1000 defa söyledik, 1001 olsun bir daha söyleyelim. Bu yapılan, bu şiddetteki, bu kertteki eylemler dünyanın hiçbir yerinde tolere edilmez.
Bakın Fransa'da edilmedi. Fransa'da o gettolardaki o Kuzey Afrika asıllı olan, Fas asıllı olan, Tunus asıllı, Cezayirli olan vatandaşların adamlara uyarı gitti, uyarı gitti ve tek bir kanunla, tek bir kararla dediler ki eğer bir daha bir araç yakarsanız sizi vatandaşlıktan çıkartırız ve şu haklardan mahrum olursunuz diye tamamen sanki antidemokratik bir şeyi, yasayı anında imzaladılar.
Faslar. Hı. Canına okudular.
Ve hiç kimse bir söylemedi. Aynı şekilde bakıyorsunuz çok enteresan bir örnek var Ersoy. Bunu hatırlatalım insanlara. Belki atlamış olabilirler. Hani biz medya mensubu olunca her şeye bakmaya çalışıyoruz. Amerika'daki bu Wall Street eylemlerinde biliyorsunuz bir Occupy Wall Street'te bir kadın biliyorsunuz o arbedede polisle itişip kakışmaya giriyor ve kadının yaptığı şey, ismi falan filan da var.
Occupy Wall Street.
Bakın ya, izleyiciler bunu hemen bulabilirler haberini.
Tabii tabii.
Ve ne yapıyor? Dirseğinle polise vuruyor. Polisin göğsüne vuruyor. Ve o kadın şu anda 3 ay hapis cezası yatacak. Yatacak hapiste.
Tabii.
3 ay hapis cezası aldı. Neden? Polise mukavemetten, polise dirsek atmaktan.
Tabii canım.
Şimdi bakın dün ne oldu? Göstericiler el yapımı patlayıcıyla atıyor. Attığı yer neresi? Senin polisin. Senin polis de bırakın ya. İnsanların olduğu yere, insanların yaşadığı yere, nefes aldığı bir yere atıyorsunuz.
Cecily McMillan.
İsmi neydi?
Cecily McMillan.
Macmillan, Mrs. Macmillan veya Miss Macmillan kimse aldı 3 ay ceza.
Zuccotti Parkı'nda, evet.
Tamam, Zuccotti Parkı'nda ne yapıyor? Dirsek atıyor polise.
Tabii tabii.
Bakın bize bu arada yapılan şu an, dün olan şey Ok Meydanı'nda el yapım patlayıcı atıyorsunuz. Orada.
3 ay, 3 ay hapis artı 5 yıl denetim altında olması.
Evet. Evet. Yani o 5 yılda denetim var yani.
3 ay hapis artı 5 yıl denetim altında. 3 ayın üstüne, yani 3 ayı ona çevrilmemiş.
Evet. Evet. Ha, bir daha çıkıp da öyle çevrede eylem yapacağım derken polisin kılına dokunamayacak.
Yapamayacak, yapamayacak, evet.
Neden?
Polis memuru 2 hafta rapor almış polis memuru olaydan sonra.
Halkın güvenliği, kamu güvenliği diye bir şey vardır. Tabii sen şiddet eğilimlisin arkadaşım. Senden korkulur. Onun için 5 sene sana bakacağım. Dirsek mi atıyorsun, kafa mı atıyorsun? Bakacağım. Niye? Kamunun güvenliği açısından ben bunu yapıyorum diyor insanlar. Başka insanlar. Şimdi biz geri, geri döndük. El yapım patlayıcı atıyorsun. 7 polis yaralanıyor. 2 kişi ağır yaralanıyor. Bir tanesini kaybediyoruz. O da kaybettiğimiz vatandaş. Sokaktan geçen vatandaş. Eylemci de değil. Öyle bilgi aldım yanlışım yoksa. Ya şimdi bir adam geçiyor veya seyrediyor bir şeyse o vefat ediyor. Şimdi ne kazandık? Ya Allah rızası için bana çıkıp bir söylesin.
Berkin'i andık.
Belki nasıl andık? Belki'nin orada kemikleri sızlıyordur bu olay üzerine. Çocukcağızın kemikleri sızlar ya. Yani sen şimdi ben onu anlıyorum diye burada yürü. Bunu, ya dünyanın hiçbir yerinde böyle bir tepki yok. Şimdi Türkiye'de bunu normalmiş gibi göstermeye çalışıyorlar ve maalesef ve maalesef her ne kadar bir işe yaramasa da bu sanal ortamda, sosyal medyada bu işler öyle bir hale getiriliyor ki artık bilgi kirliliğinden her gördüğüm şeyi es geçecek hale geldim. Poliste bir tane fotoğraf var. Yerde yatan, vefat eden neydi? Ne kurt?
Uğur Kurt.
Uğur Kurt yerde yatıyor ve yanında iki tane polis görünüyor. Öyle bir mizansen, öyle bir çizgi hazırlıyorlar ki sanki polis onu vurmuş da başında sanki onu linç etmeye çalışırmış gibi öyle bir açıdan ve öyle bir montajla koyuyor ki onu oraya. Baktığın zaman aslında olayın öyle, gerçeği öyle değil. Polisler o düşen vatandaşın, vefat eden o vatandaşın hayatını korumak ve bir an önce ambulansa sevk etmek için.
O Uğur Kurt'un değil, ikinci kurban, evet.
Ha, ikincisi miydi o?
Beyaz pantolonlu, evet.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmiyor işte. O da fark etmiyor. Yani ama onu tabii o fark etmiyor.
Çok dramatik bir tablo tabii yani.
Orada Uğur olur, vatandaş olur. İsterseniz o bir, affedersiniz, hayvan olur. Hiç fark etmez. Orada bir sokaktan geçen bir canlı.
Ayhan Yılmaz'mış. Ayhan Yılmaz'mış ismi.
Çok acı, çok acı bir durum.
Onu da galiba ismini şimdi öğreniyoruz.
Ya bir vatandaşın, öyle mi?
1972 doğumlu, 1972 Giresun doğumlu Ayhan Yılmaz isimli genç, şimdi açıklanmış daha kimliği.
Ha, gençti. Yani hiç fark etmiyor sonuçta. Orada Ayhan olur, Kurt olur, hiç fark etmiyor.
Tabii tabii.
Hiçbir bir canlı orada hayati bir tehlike yaşıyor ve tabii iyi oldu.
Yok, tam siz anlatırken onun üzerine son dakika olarak şeyi geldi, bilgisi geldi.
Evet. Evet, iyi hatırlattınız, iyi uyardınız ve sonuçta onu kurtarmaya çalışıyor insanlar. Fakat sosyal medyada her zaman yapıldığı gibi, gezi olaylarında olduğu gibi hemen olayı, bilgiyi kirletmek, hemen dezenformasyon, hemen efendim buradan yürüyün, kalkın, daha da sokakta dökülmeyin.
Şeymiş gibi yani, polis vurmuş da kahramanlık destanı yazarken fotoğraf çektiriyormuş gibi yani.
Kim ne kazanıyor? Bu kadar ama bu kadar alçakça bir şey olabilir mi ama?
Onu orada eylemin şerit atmosferinden koruyup ambulans gelene kadar
Hani artık evet. Ama yani bu tablolar çok ağır tablolar.
şey yapmaya çalışıyordu.
Yani bundan çok insanlık dışı şeyler. Yani bu bilgi kirliliğinin dışını aşmış bir şey. Bu alçakça bir hareket ya.
Tabii.
Yani insanları bu kadar kötü bilgilerle hangi insan haysiyeti, hangi insanın namusu, ahlak anlayışı böyle bir tabloyu oturup da böyle bir şey göstermeye çalışır? Demek ki neymiş? Oturup lütfen herkes şapkasını çıkarıp düşünsün. Yani biz şimdi şurada Cumhurbaşkanlığı süreci artı Soma'nın daha faciasının, Soma'nın acıları daha henüz taze, daha dumanı üzerinde tütüyor. İnsanlar sadece bu Ok Meydanı meselesi değil. Bakın aynısını Soma'da da yaptılar.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim abi.
Yıllar boyu, buyurun.
Bu yerde yatan ikinci vatandaş var ya, işte az önce kimliğini verdik.
Hı hı.
Kimliği bir daha teyit edelim arkadaşlar. Ayhan mıydı ismi? Ok Meydanı'nda asıl belki de şey bu. Ayhan Yılmaz. Bu kişinin nasıl öldüğünü biliyor musunuz abi?
Bilmiyorum. O patlayıcı etkisi dediler ama o bir parça geldi galiba.
Evet abi. Gözünden su borusu parçası çıkarılmış abi. Parça tesirli bomba patlamış.
Su borusu demek ki o parça teli şeyin içerisinde bir metaller koydular.
İçine yani onlar böyle şey işte cam macunu gibi bir şeyin içerisine böyle tesirini kuvvetlendirmek için metal parçaları yerleştiriyorlar.
Sıkıştırılmış. Evet. Of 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 of.
Böyle demir bilyelerdi, somunlardı vesaire. Su borusu parçası koymuşlar.
Peki kim yaptı bunu?
Abi işte polis parça tesirli bomba kullanmaz herhalde.
O bombayı hazırlayan kim? Berkin'i böyle mi andık? Bunu oraya koyan kim ya? Ya bunu bu kadar yani Allah aşkına bana burada bir tane o kadar haklıyken veyahut da en azından haklı olarak bir protesto hakkım varken sana karşı bu kadar sert ve katı olmamı sağlayacak olan bu hareketi kim yaptı? Niye yaptı? Neden yaptı? Yani o parça tesirli bombayı hazırlayıp atıyorsun ve umurunda değil.
Tabii tabii.
Umurunda değil ya, o polis kelimesi de yanlış. Ya atıyorsun ya, insanlara atıyorsun.
Tabii tabii.
Yani birileri ölsün, yaralansın, sakat kalsın, gözü çıksın, bir şey olsun diye atıyorsun. Ya nasıl bir şeydir bu ya? Ya ben bunu anlamıyorum. Yani hakikaten şimdi durup dururken biraz kendime de şey yapıyorum ama yani Allah aşkına insan aklını başına alsınlar ya. Protesto nedir, eylem nedir ya? İnsanlık öğrenmemiz lazım. Bakmamız lazım. Dünyada protestolar neler oluyor bakmamız lazım ya. Bakın bir Amerika'da Wall Street'te örnek verdik. Bir tane kadın değil parça deli tesirli bomba, en büyük tesiri derisinde olan bir şey yapmış ve bunu yapan da bir kadın. Yani ve cezasını alıyor. Hamburg'da keza öyle oldu. Bize insanlık dersi ve insanlar da aynı şekilde, gerçi tam da başbakan ziyareti öncesi.
Şu abi bu bir kör topa parçası galiba değil mi? Şu.
Evet, bir kör topa, evet doğru, bir boruya takılan kör topaya benziyor ve çok süratli girmiş olması lazım ki onun. Çok sert bir şekilde ki ancak oradan ölüme sebebiyet verecek şekilde beyine kadar ulaşsın. Yoksa göz çıkar kalırdı orada. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Herhalde polis böyle bir silah kullanmıyordur yani.
Ya yazıklar olsun ya. Ya bak sen eğer bu artık şu eylemler, bakın artık şu andan itibaren şu Ok Meydanı'nda yapılan bu eylemlerin içerisinde bu tür malzemeyle bunu yapan insanlar varsa Ok Meydanı'nda bu eylemlere destek vermek insanlığın neresinde kalır? Verebilir misiniz ya? En haklı davam olsa, en yakınımda her şeyimi kaybetmiş olsam bile şöyle olan yere destek verebilir misiniz? Ya biraz insaf ya, insaf kurumasın bu kadar ya. Hafif nemlendirin şu insafınızı ya. Ya Amerika'da oluyor böyle, Hamburg'da böyle oluyor, dünya etrafında böyle oluyor. Bize geliyoruz hala diyor ki devlet baskıcı. Arkadaş devlet baskıcı, biz ona karşı yıllarca mücadele verdik. 28 Şubat'ları gördük. 30 yıl boyunca biz binlerce değil 1, 2, 3, 5, 10 binlerce insanımızı doğuda kaybettik. Neredeydiniz arkadaşlar ya? Ya burada bugün Kürtler bugün doğuda insanlık dramı adına yaşanacak her şeyi yaşadılar. Kürt vatandaşları yaşamadılar mı? Yaşadılar.
Dışkı yiyene kadar.
Bu Kürtler sadece bugün yaşamadılar. Dersim'de 10 binin üzerinde insan direkt devlet eliyle katledildi ya bu ülkede. Hanginiz çıkıp da bunun için yürüyüş yaptınız ya? Hanginiz bir tane Kürt vatandaşının bir oraya şehit bir ailesi için çıkıp da İstanbul'da sokaklarda yakıp yıktınız ya? Yakıp yıkılmaz. Zaten bu yapılmaz ama o zaman neredeydin kardeşim? Veyahut da o 28 Şubat sürecinde insanlar, iki tane insan sokakta yürüyünce savcılıktan 3 yıl anayasal düzeni değiştirmeye çalışmaktan ve örgüt kurmaktan diye insanları içeri attılar. Neredeydiniz? Bunlar her acı, bakın bir şey söylüyorum. Ben acıları tahfif etmek, Hafifleştirmek ve değersizleştirmek için konuşmuyorum.
Yarış
Doğru. Benim konuşmam şu. Arkadaş acı acıdır ya. Ya ben Sünniyim, sen Alevisin, o Kürt, bu Türk, bu Laz, bu Çerkez, bu Abaza. Ve beraber yaşıyoruz. Biz yüzyıllarca bir arada yaşadık. Ne istiyorsun arkadaşım? Tepkin mi var? Gazın mı var? Kime karşı? Hükümete karşı mı? Polise karşı mı? Devlete karşı? Ne yapman lazım? Değiştirmek mi istiyorsun? Protestonu yap. Her şeyini yap. Siyasi olarak da, siyaseten de eğer bu iş sandıkla oluyorsa ki sandıkla oluyor. Sandıkla başka bir şey olmuyor. Ya Erdoğan gitsin. Erdoğan'ın gitsin lafını çok ağır bir şekilde söylüyorum. Bir atımlık, bir seçimlik, bir sandık canı var.
O kadar o kadar. Bütün Efsane Bülent Ecevit bindelik değerlerle yok oldu, yok gitti yani.
Bir sandıklık candır bu ya. Ha, sen şimdi ne oldu? Sen şimdi ne oldu? Ben Berkin'le ilgili aklımda ne kaldı benim? Ne kaldı Berkin'le ilgili? Ya böyle ha bunun çok duygusal bir şiirini yazan güzel bir edebiyatçının ya böyle insanlarımızı kaybettik bunu da analım diye kalmak yerine bana şimdi gözüme soktuğun o adamın gözüne giren ve öldüren su tapası.
Gözünden su borusu parçası çıkan adam kaldı işte.
Bunu bıraktın sen benim aklımda. Ne kazandın? Veyahut da amacın ne olabilir ki? Yani o bombayı yapıp da neden bir şeyden intikam mı aldın? Karşında kim vardı? Polis vardı. Ahmet, Mehmet, Hüseyin, Hikmet, Ersoy biz vardık. E sen de karşıda aynı şekilde aynı insansın. Karşımızda Türkiye'yi işgal etmeye çalışan bir düşman devlet yok. Karşında gene evinden çıkmış, çocuğuna evde sabah kahvaltısı yaptırıp yaptıramamış. Orada görev almış, saatlerce nöbet tutan, o gezi olaylarında günlerce uyumayan, öteki tarafta eylemci de uyumadı, bunlar da uyumadı. Böyle bir insan var. Ve hangi hedefte sen eğer bunu yapıyorsan, bak ben açıkça söylüyorum, buraya kadar kibar kibar gittik. Ama sen hainsin. Sen ahlaksızsın. Bir insana, insan ol diye eğer karşında seni yok etmeye çalışan, namusuna, ırzına, parana, rızkına hedef alan bir düşman olmayıp da bir ülke içerisinde çünkü o bombayı atıyorsan ve kim ölürse ölsün diyebilecek kadar gaddarsan hain adamsın sen. Yanlış yerdesin. Veyahut da hedefin doğru.
Ya da kimin piyonusun abi?
Veyahut da abi işte bakın,
Asıl onu söylemek lazım. Şimdi burada bir Türkiye'ye bir operasyon çekiliyor burada.
hedef ne olabilir? Kimin para mı aldın birisinden?
Bunu ya bizim gençlerimiz kendi davalarını milli sayan, sorunlarını küçümsemek değil bu. O problemler çok büyük problemlerdir. Alevilerin bir işte ibadetle ilgili problemleri varsa, Kürtlerin efendim kimlikle ilgili problemleri varsa, bütün problemler çok önemli problemler. Ama bu bizim yaralarımız üzerinden, bizim açık yaralarımız üzerinden Türkiye'ye operasyon çekiliyor ve siz de bu operasyonun bir parçası oluyorsunuz.
Evet.
Farkında değilsiniz. Gezi'de ağaç zannettiniz.
Evet.
Şimdi de başka bir şey zannediyorsunuz yani.
Evet.
Bu değil işte, bunu anlatmak lazım yani.
Ve enteresan bir şey. İnsanların kitle hareketleri.
İyi niyetliler ya ama değil yani bu.
Tabii tabii. Bakın şöyle söylüyorum.
Ya şu parça tesirli bombayı sizin elinizde kim verdiyse,
Tabii ya, yani dünyanın hiçbir yerinde hiçbir affetmezler. Biraz önce stüdyoda şeyden önce konuşuyorduk. Amerika'da ya örnek veriyoruz ama bu örnekler yani dünyadan örnek veriyoruz. Ben Mars'tan, Jüpiter'den örnek vermiyorum. Çünkü dünyada aynı yerde yaşıyoruz.
Tabii.
Bizim gemimiz burası diyorsak bir de koca bir okyanus var. O başka insanlar da var. Onlar da insan.
Tabii.
Yiyorlar, içiyorlar, bize benziyorlar. Amerikalı'dan bahsediyorum. O da bir insan. Ne yapıyor adam? Orada adam diyor ki dur diyor. Eğer bir araç hızıyla durmazsa Eyalete göre değişiyor kanunlar gerçi. Ellerini yukarı koy diyor. Koymuyor. Adam elini şöyle yaparken tak diye kafasına kurşunu yiyor.
O kadar tabii canım.
Diyor ki polise soruşturmasında diyor ki ben diyor o anda polis şunu hissettim diyor.
Abi Boston saldırganları
Elini diyor arkaya götürdü. Arkasından cebinden tarak mı çıkartacak? 7.65 mi 9 milim bilemedim diyor. Vurdum diyor.
o kadar.
Tamam diyor, geç devam ediyor. Bu hikaye anlatmıyorum.
Hayır abi Boston'ı hatırlasanıza.
Bunlar gerçek.
Boston'daki tencere saldırısını hatırlasanıza.
Tabii.
Tencereli saldırıyı. Çocuk sandala saklandı.
Evet.
Saldırgan yakalanabilecek durumdaydı.
Evet. Durumdayken tabii yapılabilirdi. Çok rahat bir şekilde ele geçirilebilirdi.
Yakalanabilecek durumdaydı. Mahallenin başını sonunu kestiler. Çatır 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 kurşun yağdırdılar.
Evet.
Cenazesini çıkarttılar oradan.
Bu çok güzel bir örnek verdin Ersoy.
Yakalanabilecek durumdaydı yani.
Bir de şunu söyleyeyim. Bakın şu parça tesirli bombadan sonra dünyanın herhangi bir yerinde örnek ya bir mukayese, başka türlü mukayese demiyoruz. Yani Merihlilerle, Alienlarla mukayese etsek edeceğim de başka insanlardan mukayese örnek veriyorum. Yani empati ya şey yapmamız lazım, karşılaştırmamız lazım.
Mecbur doğru.
Yani bu parça tesirli bomba yapılan yerde eğer bu başka bir ülkede olsa çağdaş demokratik normların nirvanasına eren bir ülke olabilir veyahut da dünyanın en geri kalmış ülkesi olabilir. Papua Yeni Gine olabilir, İsviçre'nin göbeği de olabilir. O mahalleyi ele geçirip bunun suçlusunu ortaya döküp oradaki her hareketi kontrol eden bir devlet mekanizması oluşur otomatikman. Siz hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Orayı ablukaya alırlar. Derler ki bu hain kim diye sorar önce.
O kadar doğru.
Devletin polis niçin var biliyorsunuz? Polis bizim için var. Eylemci için var. Hepimiz için var. Yani polisin amacı nedir? İnsanların ve kamunun güvenliğini sağlamak. Zarar görmesini engellemek. Engellemeye çalışmak. Ya onun için zaten su sıkılıyor, onun için biber gazı sıkılıyor, onun için bir şeyler yapılıyor. Bunların yapılması insani açıdan hiçbir şekilde savunulamaz. Dersin ki ya niye kardeşim bana bu etki yapıyor? Arkadaş sen hazırlamışsın o bir gecede o anda aklına geldi. Hadi arkadaşlar bir arkadaş bir vatandaş ölmüş. Hemen bir parça tesi bomba yapalım meselesi değil ki. O planlanmış. Gezi'deki arkadaş niye orayı terk etti? Benim arkadaşım niye Gezi'yi ikinci gün terk etti biliyor musunuz? Bunu 10 defa söyledim, hatırlasınlar. Dedi ki ne zaman biz oraya gittik? Of atmosfer güzel, yeşile sahip çıkıyoruz ama ne zaman ki ben bidonları gördüm orada. Ne zaman ki bira şişelerinin molotof için kullanılacağını anladım.
Hadi bana eyvallah.
Hadi bana eyvallah dedim dedi adam.
Peki Hikmet Genç.
Bir de lütfen biz de lütfen insanımıza bunu insanlık adına. Bakın Soma'da insanlarımızı kaybettik. Daha oradaki kömür madenindeki tozlar havada uçuşuyor. Oradan bir yola çıkarak o kayıp, o çok ucuz, uygun şey, düşük fiyatlara çalışan insanlar hangi şartlardaydı, ne istiyorlar, talepleri neydi? Onlara bir bakın, onların bir acılarını bir paylaşalım. O yüzden şapkaları hep beraber çıkartalım. Lütfen bu provokasyonu devam ettirmeyelim. Türkiye'nin yapacak çok işi var. Enerjimizi burada harcıyoruz lütfen.
Peki Hikmet Genç. Çok çok teşekkürler katıldığınız değerlendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, ağzına sağlık, ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok kısa bir ara sevgili seyirciler. O çok kısa aradan sonra yeniden buradayız. Bizden ayrılmayın.